Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam torunum için çıtır tavuk yapıyorum. Maalesef sebze yemiyor, zorla yediriyoruz ama ona çıtır tavuk yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar önce iki tane yumurta kırdım. İçine karabiber, tuz çırpıyorum. Galeta unumuz var, butlarımız var. Şimdi yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Şöyle butlarımızı önce yumurtaya bulayıp ondan sonra galeta ununa bandırıp güzelce şöyle bol bir şekilde çocukların rahatça güzelce tadınla yiyebileceği çok nefis güzel bir tavuk oluyor. Şöyle yağda kızartıyoruz. Yine şöyle. Arkadaşlar benim torunum bu çıtır tavuğu çok seviyor. Ama çok güzel oluyor. Çocuklara yapabilirsiniz siz de. Şöyle kızartıyoruz. Şöyle güzelce kızarsın. İki tane yumurta kırdım arkadaşlar. İçine az karabiber, biraz da tuz attım. Butları haşladım ilk önce. Hafif bir haşladım. Ondan sonra önce yumurtaya bulandırıp sonra galeta ununa bulandırıp kızgın yağda kızartıyoruz. Şunları döküyorsun. Şöyle güzelce önce yumurtaya bulandırıp arkadaşlar çıtır tavuğumuz hazır. Afiyet olsun. Bakın böyle güzelce kızarttım. Önce yumurtaya bandırdım. Sonra mısır ununa bandırdım. Ee, harika oldu. Güzel kızardı. Torunuma afiyet olsun. Çıtır tavuğumuzu beğendiyseniz butona basmayı unutmayın arkadaşlar.